Beyond Network Kullanıcı Paneli tanıtımı serimizin 5. videosu ile devam edelim. Bu videomuzda YouTube sekmesinin rekabetçileriniz kısmını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şu an verilerimiz çekiliyor. Evet, verilerimiz geldi. Ben güzel örnekler olması açısından örnek kanalımıza yakın ve YouTube'un birincisi PewDiePie'in kanalını seçtim. İlk olarak bizim kanalımıza yakın bir kanalı inceleyelim. Şu an kanallar sekmesindeyiz. Sekmeleri de anlatmam gerekirse kanallar, seçtiğimiz herhangi bir kanalın ilk 50 abonesi, yani ilk 50 derken en iyi ilk 50 abonesi, skor karşılaştırması, skor karşılaştırması derken istatistiklerimizi yarıştıracağız öteki kanallarla, topluluğumuz ve video analizi. Şimdi bu kanalla karşılaştıralım şimdi kanalımızı. Karşılaştırmadan önce baktığımızda burada genel bilgileri görebiliyoruz. YouTube'a katılma tarihini, abone sayısını, izlenimlerini ve toplam video yüklemesini. 14 tane video yüklemiş. Aylık olarak kanalın aldığı notu görebiliyoruz. C notunu almış. Bu kötü bir not oluyor. Örneğin PewDiePie'in kanalına baktığımızda A artı artı almış. Abone sıralaması bakımından 109.790'ıncıymış YouTube'da. Ve video izlemesi bakımından da 825.788'inciymiş. Şimdi bu butona tıklayarak kendi kanalımızla bu kanalı karşılaştıralım. Karşımıza 3 sekme çıktı. Verilerimiz yüklensin, öyle bakalım. Bu 3 sekmeyi anlatmamız gerekirse birinci sekme performansınızı gösterirken, ikinci sekme izlenim ve abone karşılaştırması, üçüncü sekmede en iyi videoları gösteren sekmeler oluyor. Örneğin ilk tablomuz izlenim grafiği. Gördüğünüz gibi izlenimlerimizi karşılaştırabiliyoruz burada. İkinci tablomuza geldiğimizde abone karşılaştırması bu da. Üçüncü tablomuzda video yüklemeleri karşılaştırılması. Gördüğünüz gibi bu renk karşılaştırdığımız kanal, biz de şu rengiz. Şimdi biraz daha alta geldiğimizde yani siyaha yakın ve maviye yakın renklerle gösteriliyor. Biraz daha alta geldiğimizde yine kanalları liste halinde bulabiliyoruz. İzlenimlerini, gün başına aldıkları izlenimi, abone sayılarını, günlük aldıkları abone sayısını ve video yüklemeleri sayısını görebiliyoruz. Şimdi öteki sekmemize, yani izlenim ve abone sekmemize geçelim. Bu bölüm kısa olacak çünkü daha da yani sanırım dördüncü bölümde. Dördüncü bölümde bahsettiğim gibi bunu daha entegre etmedik. Entegre ettiğimizde yine haberiniz olacak. Ancak burada bir tablo görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada net izlenim sayısı var. Net izlenim sayısı nedir? Kanalın açıldığı ilk haftadan bugünkü tarihine kadar olan izlenim farkı. Örneğin 99.375 izlenimle başlanmış, 1 milyon 9.000 ile bitirilmiş ve net sayıda 909.000 oluyor. Yine burada farkı görebiliyorsunuz. Bu seçtiğimiz zaman aralığıyla da değişebilir. Ben şu an 30 günü seçmiştim. Yine ana sayfadan seçiyoruz onu. Zaman aralıkları ile ilgili de bir detaylı bir video çekeceğim. Şu an yani kafanız karıştıysa da sorun yok. Yine burada gün başına alınan izlenimleri ve büyümeyi görebiliyoruz. Yine bu büyüme, yani %915'lik bir rakam çıkmış. Bu büyüme yine seçtiğimiz zaman aralığıyla alakalı. Şimdi üçüncü sekmemize, yani en iyi videolar sekmesine geçelim. Burada karşılaştırmak için seçtiğimiz kanalın en iyi videolarını görebiliyoruz. Örneğin yine video başlığı, hangi kanalda olduğu, yani seçtiğimiz rekabetçi kanalda bu. Aslında rekabetçi rakip de diyebiliriz. Rakip kanalımız. Ne zaman yayınlandığı, aldığı izlenimler, alınan yorumlar, beğeniler, beğenmemeler ve yani bu oran size direkt sayı vererek açıklayayım. Örneğin 1000 kişi videoyu izlediyse 17 kişi bu videoya ya yorum yapmış, ya beğenmiş ya da beğenmeme yapmış. Bunları işte bu oranı belirtiyor. Örneğin gördüğünüz gibi %0. Çünkü hiçbir beğeni, yorum ya da beğenmeme almamış. Yine böyle en alta kadar gelip videolarını izleyebiliriz. Gördüğünüz gibi alta geldikçe bizim videolarımız çıkıyor. İlk onun videolarını gösterip sonra bizim videolarımızı gösteriyor. Şimdi bir de daha büyük bir kanalla karşılaştıralım. PewDiePie'nin kanalıyla karşılaştırıyoruz. Verilerimiz yüklensin. Evet. Gördüğünüz gibi 15 milyar izlenim var. Bizde de 99 bin izlenim var. Yine burada 55 milyon abonesi olduğunu görüyoruz ve 3223 video yüklemesi olduğunu görüyoruz. Yine burada demek ki kanalda da tanıttığım istatistikler var. Örneğin ilginç bir istatistik. PewDiePie günde 21.563 abone kazanıyormuş. Yine gördüğünüz gibi sanırım size yanlış bahsettim. Yani eksik bahsettim. Daha doğru olur. Yüksek miktarda veri varsa kullanıcı paneliniz bunu daha kolay işliyor. Çünkü YouTube bunu zaten büyük kanallar için hazır analitik rapor olarak sunuyor. Kullanıcı panelimiz onu otomatik olarak çekebiliyor. Gördüğünüz gibi burada gün gün alınan izlenimleri ve aboneleri görebiliyoruz.
Burada tabii ki bizim için bir grafik yok çünkü veriler az. Yine en iyi videolara baktığımızda en başarılı videosu PewDiePie'in buymuş mesela. Gördüğünüz gibi %2'lik bir video ile iletişim yakalamış. Demin anlattığım gibi. Yine sekmemize geri dönelim. Çünkü 4 tane daha sütun tablomuzda sütunlarımız var. Şimdi influencer yani en iyi abonelerine gelelim kanalların, seçtiğimiz kanalın. Şimdi PewDiePie otomatik olarak seçildi. Eğer istersek buradan öteki kanalı da seçebiliyoruz. Şimdi bu kanalı seçelim. Evet, gördüğünüz gibi karşımızda kanala en büyük etkileri sağlayan aboneleri görebiliyoruz. Yine entegre etmediğimiz bir olay var burada, yine sosyal profil kısmı. Önceki videomda anlatmıştım yine ve Google artı nasıl diyeyim, topluluğa alma tuşu var. Hani direkt onları takip edebiliyorsunuz. Oradan yine onu entegre etmedik. Scorecard kısmına gelelim. Yani rakibimizin, seçtiğimiz rakibin performansını göreceğiz burada. Daha çok. Verilerimiz yüklensin. Yine evet, burada toplu bir şekilde seçilen rakipleri görüyoruz. Yani ikiden çok rakibi de karşılaştırabiliriz burada anlayacağınız. Yine gördüğünüz gibi 3 kanal birden karşılaştırılmış. Ve en iyi videolar kısmında da yine PewDiePie'den başlayarak öteki kanalımız ve en sonunda bizim kanalımız gösteriliyor. Topluluk kısmına gelelim. Yani şöyle diyebiliriz. Kanallar sütununun biraz daha gelişmiş hali bu sütunda. Eğer daha detaylı bir bilgi isterseniz buradan bulabiliyorsunuz. Şimdi PewDiePie'ın eğer isterseniz yine buradan değiştirebiliyorsunuz. PewDiePie'ın en son atılan yorumları, PewDiePie'in videolarına en son atılan yorumları burada görebiliyoruz. Yine cevapları görme, tweet atma, duyguyu görme yorumdaki ve sosyal profiller kısmımız var. Herhangi bir fark yok burada. Yine buradan video ismiyle aratabiliyoruz. En son olarak da video analizi kısmına gelelim. Burada da mesela 5 tane videoyu analiz etmek istiyoruz ve ya en çok izlenilen ya da en yakın atılmış videoları analiz edebiliriz. Örneğin en çok izlenenleri analiz edelim ve buradan da PewDiePie'yi seçelim. Analize basalım.
Verilerimiz yükleniyor. Neler görecekmişiz? Videoya kullanılan anahtar kelimelerdeki kelime yoğunluğunu ve video başlıklarındaki kelime yoğunluğunu, açıklamadaki kelime yoğunluğunu göreceğiz. Verilerimiz yüklensin. Ben yine yüklenene kadar size rekabetçi eklemeyi öğreteyim. Evet, geldi. Şimdi buraya basıyoruz. Ana sekmemizde rekabetçilere bastıktan sonra buraya basıyoruz. Örneğin buraya böyle yazdığımızda gördüğünüz gibi bir sürü kanal çıktı. Biraz daha detaylandırırsak aramamızı, örneğin kanalımız çıktı. Ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi bizim kanalımız da eklendi. Bunu tekrar buna basarak rakip olarak ekleyebiliriz. O eklesin. Bizde hala yüklenmemiş. Çok büyük veri yüklüyor büyük ihtimalle PewDiePie olduğu için. Gördüğünüz gibi burada 3 tane kanalımız oldu. Tekrar girelim video analiz kısmına. Biraz daha küçük verili bir video inceleyelim. PewDiePie'ye girelim. Sütunlarımız gelsin. Kullanıcı panelinin burada biraz yavaş olması normal çünkü YouTube'dan çok büyük miktarda veri çekiliyor. Şimdi burası kanal karşılaştırma kısmıydı. Video analiz kısmına gelmek için ana sayfadan sütunlarımıza bakacağız. Evet, video analiz kısmı. Bir tane videoyu inceleyelim ve en yakın atılan olsun, PewDiePie'nin kanalı olsun. Verilerimiz yüklensin, bekleyelim. Evet, verilerimiz yüklendi. Gördüğünüz gibi en son atılan videodaki en yoğun kullanılan kelimeleri görebiliyoruz burada. Anahtar kelimeleri. Yine burada yoğunluk grafiğimiz var. Burada da başlıkta kullanılan, video başlığında kullanılan anahtar kelimeleri görüyoruz. Ve burada da açıklamada kullanılan anahtar kelimeleri görebiliyoruz. Yine burada son videonun tarihi ve tarihi var, izlenimleri var, yorumlar, beğenmeler ve beğenmemeler var. Açıklama var ve etiketler var. Yine yani bu üçünü burada toplamış kullanıcı panelimiz. Bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Evet, kanallara baktık. En iyi abonelere baktık. Kanal karşılaştırmasına baktık. Unutmayın ki bu bir kanalı karşılaştırırken bununla eklediğiniz tüm rakipleri karşılaştırabiliyorsunuz. Topluluk sekmesine baktık ve bir videonun analizini yaptık. Bu videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda anahtar kelime analizi kısmına gideceğiz. Görüşmek üzere.